Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve bihil fevz vel yakin. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, 377 numaralı hadisle Tecrid-i Sarih'ten okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. An Ebi Hureyre radıyallahu an enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Vellezî nefsi biyedih lekad hememtu en amura bihatabin feyuhtabe thumma amura bis-salati feyuezzene leha thumma amura raculen feyummen nas thumma ukhalife ila ricalin feuharrika aleyhim buyutahum vellezî nefsi biyedihi lev ya'lemu ahaduhum ennehu yecidu arkan seminen ev mirmateyni haseneteyni leşehidel işâ'e. Evet, çok dehşet bir hadisi şerif. Senedi muttasıl ile muttasıl bir senetle Efendimiz'den herhangi bir kopukluk olmadan bize kadar ulaşmış olan bir hadisle Ebu Hureyre radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a kasem olsun. Yani şu canım, şu varlığım kudret elinde olan Allah'a yemin olsun. İçimden öyle geçiyor ki birçok odun yığdırayım, toplayayım, toplatayım. Sonra namaz için ezan okunmasını emredeyim de birine cemaate imam olsun diyeyim. Sonra o cemaati bırakıp namaza gelmeyen kimselerin üzerlerine gidip evlerini kendileri içerideyken yakıvereyim. Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a kasem ederim ki cemaatten bu geri kalanların herhangisi burada semiz etli bir kemik parçası yahut iki tane ala paça bulacağını aklı kesse hemen yatsıya gelir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, liyuhtaba veya liyuhattaba, liyuhtatabe gibi rivayetler farklı var. Hepsi aynı manaya geliyor. Ve yuezzene biha rivayeti de varmış. Ve uhrika rivayeti de varmış. Bunlar mana itibariyle aynı. Metindeki rivayet teksir ifade eder. Müslim'in rivayetinde hadis inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekad fekade nasen fi ba'dis salati. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazların birinde bazı kimseleri görmedi mukaddimesiyle başlar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü ne üzerine söylüyor? Bazı kimseleri namazda görmeyince, göremeyince onun üzerine söylemiş. Müslim'de böyle bir kayıt var. Bazı rivayette el-işa, bazılarında el-fecra, yani yatsı veya sabah namazı gibi, diğer bazılarında el-cumuate, cuma namazı denmiş. Bu rivayete mutabık olarak mutlakan as-salate rivayeti de varmış. Yani sabah, yatsı, cuma değil de namaz. Mutlak manada namaz denilmiş. Buradaki kimseler ricalin tercümesidir ki namaza çıkmayan erkekler demektir. Rical, racül, erkek demek, rical de çoğul erkekler demek oluyor. Rical tabiri nisa ile kadınla sibyan çocuklar hariç bırakır. Çünkü onlar cemaatle namaz kılmakla mükellef değillerdir. Kadınlar ve çocuklar namazı cemaatle kılmakla sorumlu değillerdir. Nitekim Ahmet bin Hanbel'in yine Ebu Hureyre rivayetinde "Levla ma fil buyuti minen nisai ve zürriyeti le akamtu salatel işai ve emartu fityani." Evlerde oturan kadınlarla çocuklar olmasa yatsı namazını ikame eder, kendi adamlarıma diye emrederdim. Rivayeti bunu müeyyit olduğu gibi bundan tehdidi nebevinin, Efendimizin tehdidinin mutazammın olduğu ukubeti şedidenin, yani şiddetli bir cezanın bilfiil ikaına mani yine onlar olduğu gibi bir mana çıkıyor. Yani kadınlar, çocuklar olmasaydı böyle yapardım diyor Efendimiz. Tariki salatı cemaat, yani cemaatle namazı terk eden hakkındaki vaide, tehdide dair bila istisna bütün kütübü hadis elfaz-ı muhtelifede, bütün hadis kitapları çeşitli farklı lafızlarda birçok ahadis-i şerife rivayatıyla doludur. Buna benzer pek çok rivayetler vardır hadis kitaplarında. Hepsini değil, yalnız bir kısmını bile buraya derc eylemek bizi pek uzağa sevk eder. Yani hepsini buraya toplamak, koymak tabii ki bu bizi şu andaki konumuzdan uzaklaştırır. Bu hadislerin mecmuundan, toplamından hepsinden fukahanın cemaat hakkında çıkardıkları hüküm hulaseten özet olarak üçe inhisar eder.
Yani bu hadislerden çıkan hükümleri 3 maddede sıralayabiliriz. Bir, cemaat farz-ı ayındır. Yani bazılarının görüşü cemaatle namaz kılmak farz-ı ayındır. Yani teker teker her kimseye farzdır. İki, cemaat farz-ı kifayedir. Cemaatle namaz kılmak farz-ı kifayedir. Yani bazı kimseler yapınca bir beldede birkaç insan yapınca diğerlerinden sakıt olur. Üç, cemaat sünneti müekkededir. Evet, müekket, kuvvetli bir sünnettir, tekitli bir sünnettir cemaatle namaz kılmak. Cemaatin farz-ı ayın olduğunu Ahmet bin Hanbel ile Davud bin Ali Ez-Zahiri kail olmuşlardır. Farz-ı ayın diyenler Ahmet bin Hanbel ve Davud-u Zahiri. Bunlar cemaat sıhhat-ı salatın şartı olduğuna da kaildirler. Yani namaz onunla sahih olur. Yani cemaat olursa namaz sahih olur gibi böyle bir şeye sahipler ki, böyle bir görüşleri var ki bu hakikaten çok enteresan. Bir takımları da farz-ı ayın addetmekle, saymakla beraber şart-ı sıhhat addetmezler. Yani namazın sıhhatinin geçerli oluşunun bir şartı olarak kabul etmezler. Bunlara göre münferiden tek başına namaz kılmakla musalliye, namaz kılana terki cemaatten isim terettüp ederse de bir günah olursa da namazı sahihan münakit olur. Namazı sahih ve geçerli olur. İbn-i Huzeyme ile İbnül Münzir bu zümreden oldukları gibi Ata, Evzai, Ebu Sevr de bu reydedirler, bu görüştedirler. Hatta Ahmet bin Hanbel'in kavli sahihi bu olduğu da mervidir. Şafii'nin de kavli budur. Evet, yani namaz cemaatle olmazsa geçerli değildir demek hakikaten bu çok enteresan bir şey. Yani bu böyle olursa o zaman diyelim ki cemaat bulamadı, tek başına bir yerde tarlasında çalışıyor bir insan, nasıl onun namazı ne olacak yani? Veya bizim bulunduğumuz gibi gayrimüslim ülkelerde burada tek başına yaşamak mecburiyetinde olan ikinci bir şahıs bulup da beraber cemaat yapma fırsatı bulamayan kimselerin namazı ne olacak yani? Farz olduğuna kail olanlar buradaki hadis ile nezairine temessük ederler. Yani buradaki hadise, bu okumuş olduğumuz hadise ve bu hadise benzer hadislere dayanırlar. Diyorlar ki sünnet olaydı, Tarikleri tahrik ile tehdit edilmezlerdi. Eğer sünnet olsaydı terk edenler yakmakla, yani Efendimiz gidip odun toplayıp onların evlerini yakayım diyor. O zaman yakmakla tehdit edilmezlerdi diyor, sünnet olsaydı. Farz-ı kifaye de olsa o sırada cemaatle ikame edileceğinden bahis buyurulan namaz, hazır olmayanlardan farziyeti cemaati iskat eder. Bu vaid-i şedide hacet kalmazdı. Mahaza Hanefiye'den, bununla birlikte Hanefi imamlardan Tahavi ile Kerhi'nin muhtarı olan kavil farz-ı kifaye olmasıdır. Yani farz-ı kifaye Hanefilerden de Tahavi ve Kerhi farz-ı kifaye olabilir demişler. Şafiiye'den birçoğu buna meyletmişlerdir. İmam Şafii'nin de kavli muhtarı budur deniliyor. Yani cemaatle namaz kılmak, namazı cemaatle kılmak ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Ebu Hanife ile Malik'e göre sünnet-i müekkededir. Allah'tan İmam Ebu Hanife var. O bizi kurtarıyor yani. Müekket sünnettir, tekitli sünnettir diyor İmam-ı Azam. Bazı meşayih Hanefiye vücubuna kail olup şu kadar ki vücubu sünnetle sabit olduğu için ona sünnet denilmiştir diye tevil ediyor. Vacip diyenler de olmuş. Şafiiyece sünnet-i müekkede olması da vecihtir. Bu da bir görüştür. Lakin onlarca da raci olan, tercih edilen farz-ı kifaye olmasıdır. Yani en azından bir yerde bir cemaatin teşkil etmesi, yani namazın bir grup insanla birlikte cemaat halinde kılınması, diğer beldede yaşayanların bu şeyden, bu günahtan kurtulmaları için önemlidir denilmiş oluyor. Farz-ı ayın olduğuna kail olmayanların birçok hücceti varsa da en kavisi yine bu hadistir. Diyorlar ki, bu hadiste ihbar buyurulan ukubet, ceza yalnız niyette kalıp tehdid-i nebevi bil fiil ika buyurulmamıştır. Burada hadisi şöyle de yorumluyorlar. Efendimiz buyuruyor ki, gönlümden böyle geçiyor diyor. Yapayım istiyorum diyor ama yapmamış yani. Dolayısıyla bu bir uygulamaya konulmamış bir tehdit olarak kalmış. Dolayısıyla buradan da zaten bu eğer olsaydı bu mesele Efendimiz onu uygulamış olurdu diyorlar. Cemaat farzı ayın olaydı, Tariklerinin, terk edenlerin cezası beyan buyurulan ukubet olduğuna göre elbette yakalarını bırakmayacaklardı. Mütakiben zikredilecek metni hadisleri de farz-ı ayın olduğuna kail olanların aleyhine hüccettir. Çünkü cemaatle kılanın ecir ve mesubatı, mükafatı münferiden tek başına kılandan 27 defa çok olursa münferitlerin ecri var demektir. Yani nereden ne çıkarıyorlar? Yani cemaatle kılan 27 derece sevap, 25-27 derece sevap alıyorsa o zaman tek başına kılan da alıyor demektir yani. Onun da sevabı var demektir. Onun da namazı geçerli demektir. Farz-ı ayın olmadığı halde bu hadisteki vaad-i şedidi, bu şiddetli vaadi tevcih içinde ondan ziyade cevaplar verirler ki bunları zikretmekle bahsi uzatmak istemiyoruz. Pek çok yorumlar ortaya koymuşlar. Bu niza ve ihtilaf hep cumadan başka namazlar hakkındadır. Yani sadece cuma için değil bu. Yoksa cuma namazının sıhhati inikadı için cemaatin farz olduğunda ihtilaf yoktur. Cuma zaten farz yani. Yani onun cemaatle kılınması farz. Cuma namazı tek başına kılınan bir namaz değil malum. Dolayısıyla bu sadece şey için değil, cuma için değil, cumanın haricinde başka namazlar için de bu vardır diyor. Paça diye tercüme edilen lafız mirmattır ki mirmat kah paça ile kah davarın tırnakları arasındaki ufak et parçalarıyla tefsir ediliyor. Kah da ok taliminde kullanılan temrensiz bir nevi okun adıdır deniliyor. Yani burada evet bir şeyden bahsediliyor. O da nedir? Yani bir ayakta bulunan azıcık bir et için böyle bir şey olsaydı burada bu insanlar yatsı namazına koşa koşa gelirlerdi diyerek, yani bir menfaatleri, yiyecekleri, istifade edecekleri bir şey varsa buna koşup gelirlerdi diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o insanların biraz namaza gelme işlerinde, cemaate iştirak etme işlerindeki bir şeyi de ortaya koymuş oluyor. Evet. Buna göre cemaati terk edenleri en hakir istifade-i dünyeviye ile en manasız lehviyatı bile mesubat-ı azime-i uhreviye dununda tutmuş olmakla zem buyurmuş oluyorlar. Yani böyle büyük bir mükafat var, böyle bir şey var efendim ama insanlar bunu değil de o küçük menfaatleri ona tav oluyorlar ve onun için bu namazı da bırakıyorlar diyor. Evet, biz inşallah biraz da dua okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ente veliyyuna faghfir lena varhamna ve ente hayrul ghafirin. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Allah'ım bizimle senin, bizimle sana isyanın arasına girecek ölçüde senden korkmayı, takvayı, bizi cennetine ulaştıracak derecede sana itaati ve dünya musibetlerini önemsetmeyecek miktarda yakin ihsan eyle bizlere. Allah'ım bizi yaşattığın sürece kulaklarımızdan, gözlerimizden ve kuvvetimizden yararlandır ve onları ölünceye kadar sıhhat ve afiyette kıl Allah'ım. Gözlerimize şifa ihsan eyle, kulaklarımıza şifalar lütfeyle. İntikamımızı bize zulmedenlerin üzerine sal ve bize düşmanlık edenlere karşı bizi muzaffer eyle. Bizleri dinimizle alakalı musibetlere maruz bırakma. Dünyayı en büyük gayemiz, düşüncemiz ve ilmimizin varıp dayandığı son nokta yapma ve bizi merhamet etmeyecekleri üzerimize, bize merhamet etmeyecek zalimleri üzerimize musallat eyleme.
Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min külli ithm vel ganimete min külli bir vel fevze bil cenneti ven necate minen nar. Allah'ım senden rahmetini celbeden şeyleri, gerçekleşmesi muhakkak olan mağfiretini, her türlü günahtan selamette olmayı, her türlü iyiliğe nail olmayı, cenneti elde etmeyi ve cehennemden kurtulmayı dileriz ya Rab. Allah'ım üzerimizde bağışlamadığın günah, gidermediğin gam ve tasa, ödemediğin borç, rızana uygun dünya ve ahiret ihtiyaçlarından yerine getirmediğin bir ihtiyaç bırakma. Ey merhametlilerin en merhametlisi, şu iftar vaktine doğru senden bunları istiyoruz ya Rab. Allahümme atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ver ve cehennem azabından bizi koru. Ey hafız ve hafiz olan Allah'ım bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, üstümüzden ve altımızdan gelecek her türlü felaketlere, musibetlere karşı bizi koru. Fark etmeden altımızdan gelecek felaketlere karşı da senin azametine sığınıyoruz. Allah'ım içinde yaşamış olduğumuz beldenin bereketiyle bizi rızıklandır. Bulaşıcı hastalıklarından, her türlü şerrinden, kötülüğünden, fitnesinden, musibetinden bizi koru. Bizi beldemizin insanlarına sevdir. Beldemizin insanlarını, salih insanlarını da bize sevdir ya Rabbel Alemin. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Ya muhavvilel ahhavli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Ey Rabbimiz, ey biricik koruyucumuz, bizi her zaman koruyup kollamanı ve siyanet etmeni dileniyoruz. Sen bütün mahlukatını lütuflarınla sevindiren, özellikle de iyilik duygusuna kilitlenmiş kullarını gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insan tasavvurunu aşan hususi iltifat ve hususi payelerle şereflendiren sonsuz lütuf sahibisin. Ey sevdiği kullarını hiç yalnız bırakmayan Mevlamız! Sen bizim için lütufkar namına layık yegane zatsın. Biz muhtaç kullarını riayet ve inayetinle insi ve cinni şeytanların asla ulaşamayacağı siyanet kalene al. Etrafımızı muhafaza surlarınla kuşat. Düşmanlıkla oturup kalkan kötü niyetli kimselerin şerlerinden bizi ve kardeşlerimizi, başta muhterem hocamız olmak üzere bütün kardeşlerimizi muhafaza buyur. Ey koruyup gözetenlerin en güzeli Rabbimiz, ey celal ve ikram sahibi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile fertlerine, bütün ashabına salatü selam ederek bütün bunları senden dileniyoruz ya Rabbel Alemin. Allah'ım ya Rab, muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye hep rahmetinle muamele et. Ona hayırlı, bereketli uzun ömürler nasip et, sıhhat ve afiyet lütfeyle.
Her türlü insi ve cinni şeytanın amansız düşmanların hilelerinden, tuzaklarından, komplolarından, iftiralarından, kötülüklerinden onu ve bütün kardeşlerimizi bizleri muhafaza eyle. Münafıkların nifakından, hainlerin ihanetinden siyanet buyur ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, tutuklanmış, hapsedilmiş olan, derdest edilmiş olan kardeşlerimiz, tevkif edilen, işinden alıkonulan, darda bırakılan, mustar, çaresiz halde bırakılmış olan, mağdur edilmiş olan kardeşlerimize, mazlum kardeşlerimize Ya Rab, inayet eyle, yardım eyle ve onları kısa zamanda onların hürriyetlerine kavuşmalarını lütfeyle. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semiul alim. Allahümme rabben nas, müzhibel be's, işfi enteş şafi, la şafiye illa ent, şifaen la yugadiru sakama. Allahümme inna nes'eluke afiyeteke ve hubbeke ve mahabbeteke ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.